İstanbul Belediye Başkanı ve muhalefet lideri Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından Türkiye'de büyük protestolar başladı. İstanbul, Ankara ve İzmir'de binlerce kişi sokaklara dökülerek hükümet karşıtı sloganlar attı. Birçok noktada polis ve protestocular arasında çatışmalar yaşandı, güvenlik güçleri göz yaşartıcı gaz ve tazyikli su kullandı. Siyasi çalkantının işaretleri İmamoğlu, yolsuzluk ve terör örgütü ile bağlantılı olduğu iddiasıyla gözaltına alındı. Destekçileri, bu hamlenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hükümeti tarafından muhalefeti bastırma girişimi olduğunu savunuyor. İmamoğlu'nun partisi Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, bu adımı demokrasiye saldırı olarak nitelendirdi ve Türkiye genelinde büyük çaplı protestolar düzenlemeyi planlıyor. Kamusal hizmetler üzerindeki etkisi İstanbul'da birçok metro istasyonu kapatıldı, ana yollar trafiğe kapandı. Üniversite öğrencileri de protestolara katıldı. Bu durum yetkilileri kampüslerde güvenlik önlemlerini artırmaya zorladı. Uluslararası tepkiler Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'deki gelişmelerden endişe duyduklarını belirtti ve adil bir yargılama süreci çağrısında bulundu. Bu tutuklama, Türkiye'nin para birimi liranın büyük değer kaybetmesine neden oldu ve ülkenin ekonomik istikrarına yönelik endişeleri artırdı. Bundan sonra ne olacak? Uzmanlar, protestoların daha da büyümesi halinde Türkiye'nin önümüzdeki seçimleri üzerinde derin bir etkisi olabileceğini belirtiyor. Muhalefet partileri bu olay üzerinden birleşmeye çalışırken, hükümet ise bu tutuklamanın hukuki bir süreç olduğunu savunuyor. Türkiye'de siyasi gelişmeler hızla değişirken, önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler yaşanabilir.